Yatırım Dünyası'ndan herkese merhaba. Ben Özlem Karakullukçu. Haftanın ilk işlem gününde konuğumuzla birlikte bu haftanın öne çıkan yatırım sepetinden bahsedeceğiz. O yüzden öncelikle bakalım kim bize eşlik ediyor. İlk haberimiz Turkcell Genel Müdürü Sayın Murat Erkan, Ekotürk Genel Yayın Yönetmen Yardımcısı Ali Değirmenci'nin sorularını yanıtladı. Şimdi bu özel röportajımızı öncelikle bir izleyelim.
Efendim tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. iki bin yirmi bilançolarını açıklıyorsunuz, hedeflerinizi de belirliyorsunuz. iki bin yirmi Turkcell için nasıl geçti?
iki bin yirmi aslında çok enteresan bir yıldı. Pandeminin başlamasıyla beraber bir miktar tedirginlik olmadı değil. Ama bizim çok kuvvetli bir stratejimiz vardı. Bir de uygulama anlamında da gerçekten planlarımız çok netti. Bu planlar ışığında aslında biz sanki pandemi olmamışçasına hedeflerimizi gerçekleştirdik. Nedir bu hedeflerimiz? Yıllık gelirde yüzde on beş nokta sekizlik büyüme gerçekleştirdik. yirmi dokuz nokta bir milyar liraya ulaştık. FAVÖK karlılığımıza baktığımızda ise marjin olarak yüzde kırk iki nokta ikiye ulaştık ki bu da bizi on iki nokta üç milyar liraya götürdü. Tabii ki yatırımlarımızı arttırdık. Karlılığımıza baktığımızda da net kar en altta kalan dört nokta iki milyarın üzerinde bir net karla e, yılı kapattık.
Yani hem pandemide karınızı artırdınız hem de yatırım miktarını da artırdınız. O zaman Covid on dokuz krizini siz fırsata çevirdiniz.
Kesinlikle. Fırsata çevirdik. Doğru, doğru.
Peki iki bin yirmi birde Turkcell'i biz hangi hedeflerle e, takip edeceğiz?
Bunu aslında birkaç noktaya ayırmak lazım. Birincisi tabii ki operasyonel hedefler. Çünkü operasyonel hedefler gerçekleşmeden finansal hedeflere ulaşamıyorsunuz. Biz her yıl bir milyonun üzerinde müşteri ekleyeceğiz dedik. Bu da iki bin yirmi bir için geçerli. bir milyonun üzerinde net müşteri kazanımı olmazsa olmazımız. Daha sonra tabii gelirler bacağı var. Burada da yüzde on dört on altı bandında, yani aynı iki bin yirmide öngördüğümüz büyümeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Daha sonra kâra baktığımızda da buradaki karlılığımızda on dört milyar lira e, civarında tutmak en önemli hedefimiz. Fakat iki bin yirmi birde yatırımlarımızı arttıracağız. Geçen yıl yatırımların gelire oranı yüzde on sekiz buçukken bu yıl bu yüzde on sekiz buçuğu yüzde yirmiye çıkartmak istiyoruz ki bunun en temelinde fiber yatırımları geliyor. Home Pass anlamında da beş yüz binin üzerinde Home Pass yapacağız. Biliyorsunuz bizim çok yaratıcı bir ürünümüz var, Superbox. Burada da Superbox'ın e, kapasite artışını sağlamak adına da mobil şebekeye de önemli yatırımlarımızı hayata geçireceğiz.
Peki fiberden söz ettiniz. Ee, Türkiye'de iki mesela beş yıllık bir planınız fiber e, e, Yatırımları konusunda. Orada nedir hedefleriniz? Çünkü ona doğru gidiyoruz artık.
Şimdi pandemi gösterdi ki fiber bu işin olmazsa olmazı ve Türkiye'nin daha fazla fiber yatırıma ihtiyacı var. Biz de bu anlamda da önümüzdeki üç yılda minimum beş yüz bin home pass ekleme misyonuyla yola çıktık. Tabii ki bununla beraber ortak altyapı da gündeme geliyor. Burada bu yatırımları yaparken Türkiye'nin en ücra yerlerindeki müşterilere, bireylere, vatandaşların da fibere ulaşması gerekiyor. Bugün gördük sağlık sektöründe, eğitim sektöründe, uzaktan çalışma sektöründe herkesin yüksek hızlı bağlantıya ihtiyacı var. Artık fizikselden ziyade dijital dönüşüm önemli hale geldi. Bu kurumların da dönüşümü, bireylerin de dönüşümü anlamına geliyor.
Evet, e, küresel hedeflerinizi ben özellikle sormak istiyorum. iki bin yirmi bir yılı ve sonrası için Turkcell bir küresel marka olma yolunda bölgesel alanlarda hangi yatırımları yapmayı düşünüyor? Hangi ülkelerde daha varlıklı hale gelmeye çalışıyor?
Şimdi bugün dijital servisler anlamında dijital ihracat çok önemli hale geldi. Zaten iki bin yirmi bir yılı gene önemli bir krizle, bu WhatsApp kriziyle başladı. Dijital varlıkların korunması. Biz de bu dijital göçü tetiklemek adına uluslararası anlamda da yatırımlar yapıyoruz. Bu B I P özelinde olsun, Lifebox özelinde olsun, televizyon özelinde olsun ayrı ayrı şirketler oluşturduk. Bu şirketleri artık güzellik yarışmasına sokacağız. Uluslararası arenada da kendi rüştünü ispat etmesini bekliyoruz. Burada önemli bir oyuncu olmasını bekliyoruz. Dijicel'le bir işbirliğine başlamıştık. iki bin yirmide buradaki işbirliği adetlerini arttırmak en önemli hedeflerimizden birisi. Fiziksel tarafta baktığımızda aslında varlık sebebimizin olduğu işte Ukrayna olsun, Belarus olsun, Kıbrıs olsun. Buradası iki bin yirmide bize çok önemli bir gösterge yarattı. Bu da şu, büyümelerimiz oldukça iyi. Operasyonel göstergelerimiz oldukça iyi. Buralarda yüzde yirmi altı nokta dokuzun üzerinde büyüme gerçekleştirdik. Gerek yerel para biriminde gerekse Türk lirası cinsinde burası bize değer katıyor. Toplam gelirlerimizin içinde yüzde beşlerden yüzde dokuzlara taşıdık ki uluslararası anlamda da bize katkı sağlayan, çeşitlilik sağlayan bir e, gelişim de söz konusu.
Çok çok teşekkürler programımıza katıldığınız, bu küçük röportajı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Turkcell Genel Müdürü Murat Erkan'la hem iki bin yirmi yılını kısa değerlendirdik, iki bin yirmi bir yılı perspektiflerini de almış olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.
Yatırım dünyasına şimdi konuğumuzla birlikte devam edeceğiz ve genel görüntüyü değerlendireceğiz. Rıdvan Baştürk bizlerle birlikte, ekonomist. Rıdvan hoş geldin, iyi haftalar.
Hoş bulduk Özlem. Kolay gelsin. İyi haftalar.
Teşekkür ederiz. Rıdvan, şöyle hemen genel piyasalardaki genel görünümü, yurt içi genel görünümü ve baskılayan konuları senden öğrenelim. Renk biraz sanki kırmızıya dönmüş gibi görünüyor.
Evet, çok haklısın. Aslında biraz yurt dışıyla başlasak daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü olay biraz yurt dışı e, bazlı gelişiyor.
Evet.
E, önemli gündem Amerikan on yıllık faizleri Özlem. E, bunu Kasım ayından beri ısrarla dile getiriyorum. Son birkaç aydır da e, tüm piyasada e, dinlenmeye başlayan bir durum. E, faizler çok kısa bir süre içerisinde e, sıfır seksenlerden bir kırklara kadar geldi. Bu sabah bir nokta otuz dokuz elli seviyesi e, Amerikan on yıllık tarafında e, test edildi. E, bu faizin yükselmesi e, piyasada bir miktar tabii e, riskli varlıklarda e, baskıya neden olduğunu söyleyebiliriz. E, geçen haftaki yayınımızda da bundan bahsetmiştim. Ben faizlerde yükseliş eğiliminin devam edeceğini ve bunun da e, özellikle majör borsalar başta olmak üzere e, gelişmekte olan ülke piyasalarına da olumsuz yansıyabileceğinden e, bahsetmiştik. Bu gerçekleşiyor. Tabii şu an hani çok ciddi bir baskı, e, trend kırılmaları vesaire yok ama e, en azından borsalardaki yükselişlerin e, sınırlandığını ve aşağı yönlü hareketlerin biraz daha e, kuvvetlendiğini söyleyebiliriz. Özellikle işte Dow Jones, S and P, e, DAX endeksi gibi majör borsalarda yaşanan satış baskısının e, iç tarafı da e, biraz negatif anlamda etkilediğini söyleyebiliriz. Zaten uzun süredir Borsa İstanbul için şu yorumu yapıyorum. E, artık pozitif veya negatif bir ayrışma durumu yok Borsa İstanbul'un. Yurt dışı nereye giderse biz de oraya gideceğiz. E, Kasım ayında, Aralık ayında ve Ocak ayının ilk yarısında diyebiliriz. Hatta tamamı da diyebiliriz. E, Borsa İstanbul'da e, benzerlerine göre çok ciddi bir pozitif ayrışma vardı. Yani o dönemler borsalar yukarı gitse de Borsa İstanbul daha çok gitti veya yurt dışı e, satış baskısı altında kalırsa Borsa İstanbul yatay kalmıştı. E, ancak o süreç sona erdi. E, öyle bir pozitif ayrışma olmaz. İçeride siyasi anlamda veya jeopolitik anlamda da bir e, yeni beklenmedik sürpriz bir şey gelmediği sürece negatif ayrışma da olmaz. O yüzden yurt dışını e, kestirebilirsek iç tarafı da e, kestirebiliriz gibi duruyor. O yüzden e, Amerikan faizlerindeki yükseliş e, sanki yurt dışındaki pozitif görünümü e, biraz bozdu gibi gözüküyor. Özellikle Nasdaq endeksinde de tabii vadelilerinden e, bakarsak e, çok ciddi bir satış baskısı olduğunu e, söyleyebiliriz. O yüzden e, bugün yarın toparlayabilirler. Genelde son şöyle iki üç aylık harekete bakıldığında ne zaman piyasalara sert bir satış gelse akşamında hemen toparlıyorlar. E, ama genel gidişata bakıldığında borsalarda bir yorulma e, söz konusu olduğunu söyleyebilirim. E, her zaman dediğim gibi artık yükselişler sınırlı kalacaktır ve her yükselişte piyasa satış fırsatı olarak bunları değerlendirir. Borsa İstanbul için sadece şunu söyleyeyim, e, seviye olarak bin beş yüz seksen çok önemli bir direnç seviyesidir. E, geçen haftalarda burayı test etti. E, satış baskısı geldi. Yine bu sabah oralara doğru gider e, gibi yapıp tekrardan satış baskısı geldi. O yüzden kısa vadede Borsa İstanbul'a e, bakan yatırımcılarımız için bin beş yüz seksen e, altında kalındığı her durumda e, satış baskısı ihtimalinin biraz daha ön planda olduğunu söylemek gerekiyor.
Evet, o zaman şöyle bugünün ön plana çıkan e, bazı sektörleri göze çarptı. Mesela özellikle ulaştırma tarafında bir e, sanki yükseliş vardı ama trend devam etmiyor gibi.
Evet.
Sanıyorum bu baskılayan konular biraz daha e, ön planda. E, sektör bazında nasıl değerlendiriyorsun? Hangileri daha çok ön planda şu an?
E, çok haklısın Özlem. E, ya aslında bazen şu terimi kullanırız. Yani borsayı e, ayakta tutmak için e, bazı sektörlerin gün içerisinde e, pozitif ayrıştığını e, daha önceki dönemlerde gördük. Bu tarz bir yaklaşım vardır. E, bugün de muhtemelen yurt dışındaki bu sert satış, çünkü DAX endeksinde e, on üç bin sekiz yüzün altı test edildi. Dow Jones endeksinde otuz bir bin iki yüz elliye kadar geldi ki burada geçen hafta beş yüz puan aşağısına tekabül ediyor bu seviyeler. E, oradaki ciddi satış baskısı ve Amerikan faizlerindeki yükseliş iç tarafı da tabii kısmi olarak bozdu ama özellikle havayolları şirketlerinde e, gün içerisinde sert bir alım geldiğini ve borsanın biraz orada dengelendiğini gördük. Ancak bunun yanında e, diğer ana sektörlerin çok fazla eşlik ettiğini söylemek zor. E, özellikle bankacılık endeksi de yüzde bir civarında e, aşağıda seyrediyordu. E, o yüzden bugünkü e, alım belki şey olabilir, yani bir normalleşme beklentisi Mart ayında vesaire e, gelişmeleri genellikle piyasaya veriliyor. E, onun belki bir alımı gelmiş olabilir ama ben bu alımları çok e, kalıcı olacağını ve Borsa İstanbul'u yukarıda tutacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi sadece e, gün içerisinde yurt dışı kadar bir satış baskısı e, yaşamamamız için, belki e, tedirginlik olmaması için e, havayolları şirketlerine bir alım geldiğini düşünüyorum. E, ama burada dediğim gibi biraz daha böyle kısa vadeli e, teknik görünüm e, bin beş yüz seksen altında kalındığı her durumda Borsa İstanbul için negatif olacaktır.
Evet, peki kur özelinde de şöyle bir değerlendirme almak istiyorum senden. Çünkü yedili seviyelerde burada bir direniş gösteriyor kur. Özellikle ön plana çıkan diğer döviz birimleri, mesela pound'daki yükseliş trendi son üç gündür devam ediyor. Orada da e, önemli dokuz altmış sekizi seviyelerinde üzerine kırarak gelmiş olduğu noktayı belirledi. Sanki pound T L karşısında güçlenme hedefi, yani küresel anlamda da bir güçleniş mi söz konusu? E, kur dolar T L tarafındaki yön sence nasıl olacak?
Evet Özlem, e, dolar T L ile başlayalım. E, burada benim e, hem sosyal medya üzerinden hem de buradaki haftalık yayınlarımıza bahsettiğim şey şuydu. E, kısa sürede geri çekilmeler olabilir fakat bunlar orta uzun vade bakış açısıyla e, kademeli şekilde alım fırsatıdır şeklinde bir e, görüşüm vardı. Geçen hafta altı seksen sekiz altı seksen dokuzlar test edildikten sonra kur yedi sıfır dörtlere doğru e, yükseliş gösterdi. Şimdi yedi civarında e, seyreden bir dolar T L görmekteyiz. Şimdi burada e, analizi ikiye ayırmak gerekiyor. Birincisi e, Amerika'daki gelişmeler, ikincisi iç taraf. Amerika'daki gelişmeleri demin anlattım. E, Amerikan tahvil faizinin yükselmesi, yani tarihsel korelasyona bakıldığında genellikle e, faizlerin yükseldiği ortamda e, dolara da küresel bazda bir talep e, geldiğini görüyoruz. Belki şu an kısa vadede e, dolar dünya çapında çok kuvvetli değil ama geçen hafta bunun örneklerini yaşadık. Özellikle salı ve çarşamba günleri çok sert yukarı gitti. Sonra e, kar satışlarıyla tekrardan aşağı geldiğini gördük. Bugün de biraz yatay negatif seyreden dolar endeksi var ama e, orada böyle ileri vadeyi düşündüğümüzde, şöyle orta vadeyi, uzun vadeyi düşündüğümüzde e, dolar endeksinin biraz daha yukarıda olma e, ihtimalini yukarı, e, yüksek görüyorum. Yani daha da değerlenme eğilimi e, bence daha yüksek e, durumda. İç tarafa bakıldığında ise tabii bu durum demin bahsettiğim olay tüm para birimleri için. Arada e, pozitif veya negatif ayrışmalar olabilir. Sen de bahsettin. Mesela e, Euro dolar paritesi aşağı gelirken sterlin dolar çok sert yukarı gitti. bir kırkların üzerindeyiz. E, burada sterlin üzerinde bir gelişme aramak gerekiyor. Orada negatif faiz beklentilerinin ötelenmesi kısa vadede sterlini e, değerli kılıyor ama e, bu yükselişler de e, piyasa tarafından tekrardan e, satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani burada dolar endeksi lehine hareketler biraz daha ön planda olacaktır ve e, bu durum gelişmekte olan ülke para birimleri için e, tabii negatif bir senaryo olur. Hem faizlerdeki yükseliş hem de dolar endeksinin değerlenmesi e, bizim gibi ülke varlıkları için negatif olacaktır. İç tarafa baktığımızda ise e, burada Merkez Bankası'nı konuşmak gerekiyor. Çünkü bunun dışında ülke risk primini değiştirecek e, olumsuz anlamda siyasi veya jeopolitik e, gelişmeler şu anlık yok. O yüzden e, biraz da ekonomik tarafla ilgilenmemiz gerekiyor. Burada da e, Merkez Bankası son e, iki toplantıdır faizleri yüzde on yedide bıraktı ama sözlü yönlendirmeler şahin şekilde devam ediyor. Yani enflasyon düşene kadar sıkı duruş korunacak ve gerektiği yerde müdahale edebiliriz şeklinde.
Evet.
E şimdi bu durum Türk lirasını kısa vadede değerli kılıyor ama ben bunun e, yılın ikinci yarısında değişeceğini düşünüyorum. E, ısrarla da bunu söylüyorum.
Hı hı.
Hem enflasyondaki baz etkisiyle düşüş hem de büyümeyi desteklemek için Merkez Bankası yılın ikinci yarısında e, faiz indirim beklentisine e, neden olacaktır.
Evet.
E, bu nedenle dolar T L'deki düşüşlerin ben kısa vadede e, olabileceğini ancak e, bu düşüşlerin orta uzun vadeli bakış açısıyla e, kademeli şekilde alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Rıdvan Baştürk, değerli katkılarından dolayı sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yatırım Dünyası'nın böylece sonuna geldik. Kısa bir ara, aradan sonra küresel bakışla Eda Özdemir karşınızda olacak.